Merhabalar, Linux eğitim serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Serimizin ilk videosunda işletim sistemi nedir sorusuna genel bir yanıt vereceğiz. Daha sonra Linux tarihçesiyle videomuza devam edeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Çok genel bir tanım ile işletim sistemi, kullanıcı ile bilgisayar donanımı arasındaki bir arayüzdür. Bir işletim sistemi, dosya yönetimi, bellek yönetimi, proses yönetimi, input-output handling ve tüm çevre birimlerini kontrol etme gibi tüm görevleri yerine getiren bir yazılımdır. Linux, open source bir işletim sistemidir. Sistemin donanımını, C P U, bellek ve depolama gibi kaynaklarını doğrudan yöneten bir yazılımdır. Diğer işletim sistemleri gibi uygulamalar ve donanım arasında yer almaktadır. Yazılımlarımız ile işi yapan kaynaklar arasındaki bağlantıyı kurar. Evet, Linux tarihine Linux'un doğumuyla başlayalım. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında A T and T Multics projesinden ayrıldıktan sonra Ken Thompson ve Dennis Ritchie Unix işletim sistemini tasarladılar. Bell laboratuvarlarında dünyaya gelen Unix bin dokuz yüz yetmişte piyasaya sürüldü. Unix, mühendislerin ve bilim insanlarının kullanabileceği bir işletim sistemi olarak hayatımızda yer etti. bin dokuz yüz seksen üç yılında Richard Stallman, Unix benzeri ücretsiz bir işletim sistemi yaratma hedefiyle G N U projesini başlattı. Bu çalışmanın bir parçası olarak G N U Public lisansı yayınladı. Ancak Hurd adı verilen G N U çekirdeğini geliştirme prosesini yürütemedi ve G N U'yu eksik bıraktı. bin dokuz yüz seksen beş yılına geldiğimizde ise Intel büyük bir devrim yaptı ve ilk x seksen altı mikro işlemci mimarisine sahip olan seksen üç yüz seksen altıyı piyasaya sürdü. bin dokuz yüz seksen yedi yılında akademik kullanıma yönelik Unix benzeri bir sistem olan Minix, Andrew Tanenbaum tarafından piyasaya sürüldü. Fakat Minix'in on altı bit tasarımı, kişisel bilgisayarlar için giderek ucuzlayan Intel üç yüz seksen altı mimarisinin otuz iki bit özelliklerine uyarlanamadı. Durum böyleyken geniş çapta benimsenmiş bir kernel'ın olmaması genç Torvalds'ın projesini başlatmasına ivme kazandırdı ve Linux'un adımları atıldı. Şimdi de Linux'un evrim yolculuğuna çıkalım. bin dokuz yüz doksan bir yılında Torvalds, Finlandiya'da Linux'un ilk kod release'ini yayınladı. Tabii ki ne kadar Linux diye söz etsem de Torvalds ilk olarak Unix'e bir gönderme olması açısından Free ve X kelimelerinin birleşimi olan Freax adını projesine verdi. Yaklaşık bir buçuk yıl kadar tüm Makefile'larda Freax adı geçmektedir. Torvalds tabii ki de Linux adını ilk etapta düşündü. Fakat bunu bencilce bularak bu isimden vazgeçti. Birlikte çalıştığı arkadaşı Lemke, Freax adının iyi bir isim olmadığını düşünüyordu ve Torvalds'a sormadan projeye Linux adını verdi. bin dokuz yüz doksan iki yılına geldiğimizde ise Torvalds Linux'u G P L kapsamında lisansladı ve başarısına katkıda bulunacak en önemli adımlardan birini attı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Linux'un ikonik pengueni doğdu. Torvalds bir akvaryumu ziyaret etti ve burada bir penguen tarafından ısırıldı. Bu manidar olayla birlikte Linux'un maskotu bir penguen oldu.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında teknoloji devleri Linux için platform desteği sunacaklarını açıkladı. iki bin yedi yılında ise Linux'u tanıtmak ve standartlaştırmak için Linux Foundation kuruldu. iki bin on yılına geldiğimizde ise Linux tabanlı Android işletim sistemi A B D'deki diğer tüm işletim sistemlerini geride bırakarak Linux'un ününe ün kattı. Linux eğitim serimizin ilk videosu burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.